Şimdi e, Türkiye'nin bir kere bölgedeki artan etkisinden İsrail çok net rahatsız. Türkiye'yi varoluşsal olarak kendisine tehdit unsuru olarak görüyor. En büyük tehdidi de bizim Palmira'da ve diğer e, Suriye'nin çeşitli noktalarında hava üssü talep etmemizden İsrail son derece rahatsız olmuş. Nereyi talep ettiysek gitti vurdu. En sonunda gitti bizi Amerika'ya şikayet etti. Türkiye bu yüzden e, hava üsleriyle ilgili taleplerini e, bir noktada e, geride tutmadı da dondurdu ama vurulan yerleri de tefrişatını yapmaya devam ediyor. Mesela en yakında bizde e, Halep'in kuzeyinde bir Rus üssü vardı. Mesela orada bizim e, teknik personelimiz şu anda varlığını sürdürüyor. Ama Palmira'da, Suriye'nin orta kesimlerinde filan ne yazık ki halen arzu ettiğimiz e, şeyi, e, teknik özellikleri sağlayamıyor. İsrail bundan rahatsız. Bu konunun az önce yapılan yorumlarla başlangıç aşamasında alakası yok ama sonları İsrail'in jeopolitik hedefleri açısından az önce konulan konuş, konuşmalara alakası var. Nedir mesele? Mesele şimdi şuradan e, kalkabiliyor muyuz?
Tabii tabii buyurun.
Evet. Şimdi şurada Dürziler yaşıyor. Nüfusun büyük oranı yüzde doksana tekabül ediyor. altı yüz bin ile yedi yüz bin civarında Dürzi var. Şurada ise Dera dediğimiz bölgede ise büyük oranda Sünniler yaşıyor. Bedevi aşiretler. İzleyiciler buraya dikkat etsinler. Şimdi bu Süveyda'nın şöyle bir özelliği var. Sevgili seyirciler, Süveyda büyük oranda stratejik önemi uyuşturucunun, Esad döneminde uyuşturucunun üretildiği ve gönderildiği lokasyon.
Çubuğumuzu verelim. Bu Kaptagon dediğimiz olay mı?
Evet, Kaptagon dediğimiz olay. Buradaki iki tane büyük aile var. Rijal e, Karama ve Şeyh Karama. İkisi birbirinden ayrılmış gruptur. Burada da bir de Dera var sevgili seyirciler. Yakında burası da patlayacak. Burası da Arap Bedevilerin yoğunlukta yaşadığı yer. Burası ise uyuşturucunun lojistik yapıldığı yer.
Ora niye patlayacak?
Özellikle Hizbullah vesaire gibi unsurlar. Burada üç tane bölge var Yusuf Bey. Biri Lazkiye, uyuşturucunun lojistik işlemlerinin yapıldığı yer. Bir tanesi üretildiği yer, Dürzilerin olduğu yer. Diğeri de yine buradaki e, şeye, özellikle Lübnan'ın güneyine Hizbullah'a e, şeyi taşıyan, e, uyuşturucu taşıyan, hem Hizbullah'a hem Ürdün'e taşıyan unsur Arap Bedeviler. Şimdi meselenin özü şu. Sünni, e, özür dilerim, Arap Bedevilerle Dürziler Esad rejiminin ortadan kalkmasıyla ciddi bir pazar kavgası içine girerek narko terörizm dediğimiz olayın içine girdiler ve ciddi bir pazar kavgası var. Kıvılcım şuradan çıkıyor. Dürzi kökenli bir iş adamı, bu iş adamı ama Dürzi kökenli uyuşturucu kartele bağlı, bağlantılı bir kişinin gözaltına alınmasıyla, Arap Bedeviler tarafından gözaltına alınmasıyla Dürziler gidip Arap Bedevilerin evlerine baskın yapıyor ve orada sivilleri öldürüyor.